Japon Otomobilciler Derneği YouTube kanalına hoş geldin. Bugün Japon Otomobilciler Derneği YouTube kanalında Mazda'nın ikonikleşmiş modeli olan M X beş'te sizin karşınızda olacağız. Enes kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın?
İyi, sizi sormalı, sizler değilsiniz.
Çok sağ ol, teşekkürler, bizdeyiz. Bugün önce M X beşe girmeden öncesinde çok kısa böyle M X beşin tarihiyle ilgili birkaç bilgi paylaşmak istiyorum. Şimdi Mazda M X beş ikonikleşmiş bir Japon otomobili ama bu Japon otomobili nasıl ortaya çıktı? Aslında bunun öncesinde neler oldu, neler gelişti? Bunlara değinmek istiyorum. bin dokuz yüz yetmiş sekizlere dayanıyor aslında. Yamato isimli bir abimiz gelecek dönemlerde de ilerleyen yıllarda da Mazda'nın C E O'su olacak. Ee, diyor ki bir araç yapmalıyız. Nasıl bir araç yapmalıyız diyor.
Herkese hitap eden
Evet, herkese hitap edecek böyle eşsiz bir tasarımı olacak. Bob Hall isminde bir araç tasarımı yapan, e, bir gazeteciyle aslında bir araya geliyor. Ve diyor ki Mazda ne yapmalı? Sonrasında bunlar bir fikir birliği yapıyorlar. İki sene sonrasında da, e, Yamato Mazda'nın C E O'su oluyor. C E O'su olduktan sonrasında tekrardan Bob, Bob Hall'a temas edip diyor ki artık iki sene önce konuştuğumuz projeyi hayata geçirelim, e, ve bunu gerçekleştirelim.
yürürlüğe geçirelim.
Sonrasında da bir Amerikan gazeteciyle bir araya gelip aslında bugünkü halini alan ilk böyle çizimlerini yapmaya başlıyorlar. O günden sonrasında da bambaşka bir noktaya evriliyor. E, bugünlere kadar hayatımıza giriyor. Kiss Car ismi veriliyor. Yani bu da şu anlama geliyor. Basitleştirilmiş, sadeleştirilmiş. Şimdi Enes sen şey diyebilirsin. Ya nasıl basit, nasıl sadeleştirilmiş?
İlk baştaki şeylere bakılarak aslında bunu çok da şey yapmaya gerek yok. Sonra gitgide üstüne tasarım olarak koymuşlar.
Evet, kesinlikle. Yani olması gereken ne varsa bunları koyalım ve gerçekten eğlenceli de bir otomobil ortaya çıkartalım felsefesiyle, e, ortaya çıkıyorlar. Daha sonrasında da bunu bir Japon felsefesine dayandırıyorlar ve aracın içerisinde sen şimdi biraz sonra sürüş dinamiklerine değineceğiz. E, araçla bütünleşik bir haldesin. Çok yakın mesela yolcuyla sürücünün oturduğu açı.
Evet.
Bunların hepsi aslında bir Japon felsefesinden ileri geliyor. Dedikten sonrasında şimdi Mazda M X beşin öncesine gittik. Şimdi de artık bugünlere geri gelelim. Şimdi arkamızda görmüş olduğumuz araç iki bin yirmi model yüzüncü yıla özel olarak e, üretilmiş olan bir araç değil mi?
Üretilmiş.
bin dokuz yüz seksenlerden iki bin yirmiye kadar üretildikten sonrasında yüzüncü yıl paketi olarak karşımıza çıkıyor.
yirmi
Şimdi Enes ön taraftan baktığımızda araba gerçekten bir Japon ruhunu yansıtıyor. Yani ciddi anlamda farların mesela tasarımı sana da böyle karşıdan baktığında ne hissettiriyor? Bunu bir merak ediyorum.
Japon kızı.
<laughs>
Direkt Japon kızı. O hani figür oluyor ya, pembe ağaçlı.
Evet.
Onun sticker'ını direkt cam yana yapıştırmalık bir ruh veriyor.
Hı hı.
Ve önceki kasalara baktığımız zaman hani açılıp kapanan farlar, sonra gitgide aerodinamiğe e, yön katarak daha da düzleştirilmiş bir tasarım var.
Evet. Hı hı.
Aslında bunu sevenler hani hem tatlı hem agresif olarak ikiye ayrılıyor gitgide.
Ya ben baktığımda gayet agresif de duruyor.
İlk başlarda tatlı.
Şimdi kaputun tasarımı çok muazzam. Ya görmüş olduğun kaput sıradan bir kaput değil. E, kaput fişekli aslında diye tabir ettiğimiz, e, bir kaput.
Evet. Yaya koruma.
Evet, yayayla aslında temas ettiğinde, istenmeyen temaslar olduğunda işte hem yayayı korumak hem de sürücüyü aslında bir siper görevi görebilecek bir kaput var.
Evet.
Şimdi bu araç e, fabrikasyon halinde değil. Şimdi senin yan süper.
Yok değil.
Şimdi üzerine yaptığın eklemeler var. Bunlarla ilgili çok kısa detay paylaşabilir misin bizimle?
E, bujileri değiştirdik. E, K N hava filtresi taktık aracımıza. Stage bir yazılım yaptık, soft bir yazılım. Ayrıyetten bir egzoz sistemimiz vardı. Sağ olsun polis abiler onları bizi çekerek, e, geri düzelttirmemizi sağladılar. İnşallah bir daha düşünüyoruz bakalım.
Şimdi tamponun altında görmüş olduğumuz ekler, yan marşpiyeller, jantlar vesaire.
Bunların, bunların hepsi aerodinamik, yurt dışında şirket var. Bunların hepsini ayrıyetten karbon şeklinde yapıyorlar.
Hı hı.
E şimdi günlük kura vurulunca, e, çok yüksek paralar çıkıyor. Bir de vergi de değişince. Biz de bunların kalıbını ben sağ olsun onlarla iletişime geçtim. E, mail olarak bana yardımcı oldular. Bunların hepsinin kalıbını verdiler. Yan taraf, arka difüzör, videoda zaten arkalarda gözükür. Bunların hepsini ben Ankara'da döktürdüm ustama.
Hı hı.
F R P şeklinde döktük.
Hı hı.
Yani fiber plastik karışımı deniliyor buna. Hani daha aslında fiberden ve plastik sade yapıldığından ikisinden de daha hafif oluyor ikisi birleşince.
Hı hı.
E, o şekliyle yaptık. Yani araç motoruna göre şu an çok fazla downforce veriyor. Yani gereksiz bir downforce veriyor. E, yüksek kilometre.
Motoruna göre dedin Enes. Hemen burada bir araya gireyim.
Aynen motoru bir beş litre, aynen bir beş atmosferik, yedi bin sekiz yüz, e, devir çeviriyor.
Heh, bir beş.
E, bu motor hani birazcık daha yürüse bu body kit tamam. Ama şu an sadece pist odaklı oldu biraz araç. Daha çok yol tutuşu, e, yok, dyno'ya çıkmadı.
Dyno'ya çıktı mı araç?
Şöyle hani veri tabanlı aslında. Önceden yapılmış bir yurt dışı yazılım var.
Hı hı.
E, onların verdiği dyno verileri var. E, onun aynısının yazılımını direkt buna koyduk. Onlardan da bujiyi aldık. E, hava filtresi falan akışlarında da değişiklik var. Ona göre tekrardan yaptık arabayı.
Peki şimdi M X beş sahibi olmadan öncesinde bu aracı tercih etme sebebi neydi?
Soft bir şekliyle.
Ne seni itti M X beş sahibi olmaya?
Ya tabii herkes bilir. Eski bin zamanı Japon. Onların çok sevdalısıydım ben de. Çok severdim. Ee, hani güncel baktığında da iki bin üçte hani üretimi olan bir araçtansa iki bin yirmi bir model bir arabayı tercih etmek daha çok istedim. Çünkü, e, teknolojik olarak CarPlay olsun, yol navigasyonları olsun, koltuk ısıtmalar, içindeki bir sürü farklı teknolojik yapılar beni daha çok cezbetti açıkçası. Yani iki bin üç bir arabada hani ruhu var derler ama hani ben birazcık daha teknolojik olsun, birazcık daha hitap etsin. Gençken de her zaman herkesin istediği gibi benim de böyle bir spor araba merakım vardı. E, öyle de nasip oldu. Aldıktan sonra da hani ayrıyetten bir body kit'tir, şeydir, ufak tefek şeyler yaptık.
Şimdi bence Enes bunlar evet bir tercih, tercih sebebi ama e, bence daha böyle enerjik ve böyle ele avuca sığmayan yapısından dolayı da tercih etmiş olma ihtimalim çok yüksek. Hani onunla bir oynayayım, e, onu bir deneyeyim, beni nereye götürüyor, nerelerde zorluyor e, gibi bir eğilimin olduğunu biliyorum.
Japonlar bunu almış. Al bu senin araban demiş. İstediğin gibi modifiye et, istediğin modifiye kaldırır.
İstediğin body kit'i yapabilirsin. Her türlü gözükür diye adamlar boş bir şekilde bize vermiş. Yani bakıldığı zamanda da piyasada da herhangi bir modifiyede her şeyi kaldırıyor. Yani genel Japon'da da zaten bu ruh var.
Şimdi evet.
Ee, onu da buna yansıtmışlar teknolojik olarak da.
Şimdi bu ruhun ötesinde de bambaşka bir bilgi daha paylaşayım seninle. Bu araç üretilirken bambaşka bir teknolojinin üzerinde Japon, Japon mühendisleri bir çalışma yapmışlar. Nasıl bir çalışma yapmışlar Enes, biliyor musun?
Skyactiv.
Hayır, ona geleceğim. O daha sonrasında. Onun öncesinde gram dedikleri aslında bir e, yapı oluşturuyorlar. Çalışmanın adını gram diyorlar. Ve Japon mühendisler şuna çalışıyor. Aracı bir teraziye oturtuyorlar. Bir tahterevalli gibi bir yapının üzerine oturtuyorlar. Araç sürücüsü içerisindeyken, bak araç içerisinde kimse yokken araç çok daha dengesiz. Ortalama kilolarda bir araç sahibini sürücü koltuğuna oturtuyorlar ve araç o tahterevallinin üzerinde yüzde elli yüzde elli. Yani ağırlık merkezini arkaya ve öne araç sürücüsü dahil bir şekilde dağıtıyorlar. Bu sayede de aracın yol tutuşu ve yolun içerisinde sizin yapmak istediğiniz bütün böyle e, hareketlere daha fazla esneklik gösterebilmesini sağlamışlar.
Tabii.
Şimdi sen bu araçta rahat duruyor musun? Objektif ol.
Yok.
Durmuyorsun. Peki şimdi, şimdi sen rahat durmuyorsun.
Ehliyet de
Rahat durmadığın böyle perspektifi biraz konuşmak istiyorum. Ya, ya köşeye dönerken bir polisle karşılaşacağım korkun hiç yok mu?
<laughs> var. Çok var. Yani e, ama bu arabayı alıp da bu tarz sürdükten sonra artık yavaş yavaş alışılıyor. Hani o dönerken orada bir koyayım, bir, iki, üç gidişini yapayım. Ki sağ olsunlar artık cezalarla birlikte bayağı da onu biz artık arabalarımızdan soğutacak kadar yükselttiler. Ama hani böyle arabalara bindikten sonra da hakeza diğer aynı Japon otomobilleri de yani olunca bu da bizim bir tutkumuz. Bu da bizim bir sporumuz.
Peki şimdi sen şey dedin ya, işte böyle cezalar arttı, soğuttular vesaire. Ya şeyi düşünmüyor musun gerçekten, objektif soracağım sana. Ya ben işte gaza oturdum ve araba bir anda elimin altından kaydı ve gitti bir yere çarptım. Birinin malına zarar verdim. Bu seni ürkütmüyor mu?
Ya tabii başlarda arabayı ilk alınca o hevesle, o hani Japon'un kendi bütün her şeyi sende çünkü aerodinamisiyle alakalı viraja girdiğinde onları düşünmüyorsun.
Hı hı.
Ama o olduktan sonra insana bilincin, bilincin altına giriyor. Ondan sonra tabii birazcık daha yavaşlamaya başlıyor.
Evet, yani aslında o...
Ama bu tabii insanın birazcık da şeyinde, kontrolünde olan bir şey.
Hı hı.
Yani altından kaçsa bile bunu yaptığında sonuçlarına katlanacağını da biliyorsun.
Hı hı.
Ona göre yapıyorsun.
O yüzden şöyle de bir mesaj verelim bence. Kimseyi riske atmadan. Evet, çok keyifli, çok eğlenceli arabalar. Ama kimseyi riske atmadan biz eğlenceli sürüş dinamiklerini tatmaya devam edelim diyelim. Şimdi Enes, araç evet çok sportif ve şık görünüyor. Günlük kullanıma uygun mu?
Günlük kullanıma gayet uygun. Diğer spor otomobilleriyle kıyasladığımız zaman daha konforlu, daha yol tutuşuna adaptif, yani, e, hatları olsun, yani stok halinde hiçbir şey yapılmadan gayet, e, yolu iyi tutan tam bir viraj arabası.
Yakıt tüketimi?
Yakıt tüketimi, e, beş altı uzun yollarda, e, şehir içinde yedi ortalaması, yedi buçuk ortalamasına falan düşüyor. E, tabii, e, kullanıma göre de değişiyor.
Burada Skyactiv'in de faydası, faydası var tabii ki.
Skyactiv, evet, Skyactiv G'nin çok büyük bir faydası var. Çünkü bir, bir beş bir atmosferik aracın, e, yedi sekiz yakması çok şey yani olağan dışı. E, ama Japonlar, Mazda bunu yapmış. Tabii arabaya biz, e, sonradan eklentiler bir de kullanıcıya göre de değişiyor. Daha dokuzun altına düşemedim. Hatta grup var, Mazda grubu, Generation. Onlara falan böyle on bir on iki ortalama falan atıyorum. Onlar çok şaşırıyor. Çünkü sekiz, dokuza çıkan bile olmamış. Hani birazcık da o kullanıma göre değişiyor tabii. Ama bir genç otomobili hem vergi, hem benzin, hem, e, gösteriş, viraj, gazlama. Her şeyi var. Fiyat performans.
Enes çok teşekkür ederim. Şimdi ben aracın böyle arkadan, <clears throat> önden seyir halindeyken, o videoları çekilirken e, güzel güzel eğleneceğimiz, keyifli bir an geçireceğimiz zamana kadar seni Sercan'la baş başa bırakacağım.
Rica ederim.
Sercan'ın da sana sormak istediği bazı sorular var. Videodan ayrılma, bombastik kareler seni bekliyor. Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Evet Enes abi.
Evet abi.
Beykoz Dağları'nda Ankara'dan buraya uzanan bir yol.
Evet. <laughs>
Ben bir serzenişte ve teşekkürde bulunarak başlamak istiyorum öncelikle. Bizde çok büyük fark yarattın. Neden? İstanbul'da maalesef peşinden koştuğumuz arkadaşlarımız olabiliyor maalesef. Ee, son dakika iptaller olabiliyor. Ama sen tabii abi neden olmasın deyip gecesinde Ankara'ya gidip arabayı alıp dönüp hadi abi geldim ben çekelim dedin.
Evet, sabahına.
Bu incelikle nezakette bulundun bize.
<laughs>
Onun için bizde yerin her zaman farklıydı. Üstüne bir kat daha koymuş olduk. Öncelikle teşekkür ederim abi.
Eyvallah abi. Sizi kazandıysak bize ne âlâ.
Estağfurullah. Hep birlikteydik. Ee, çok görüşme şansımız olmamıştı. Ama mesafeler, telefonlar görüşmesek de bağ kurulabiliyor.
Evet abi.
Direkt sorulara başlayalım o zaman abi.
Olur abi.
Bu araçla ilgili sende yarattığı hissiyat, Muhammed bahsetti ama bunu ben neden soruyorum? Kendim biraz sonra yaşayacağım için soruyorum. Sende yaşattığı ve daha doğrusu sağ koltukta olan hissiyatlarla ilgili bir hikayen varsa öyle başlayalım abi.
Abi, e, bu araba dışarıdan bakıldığı zaman, e, bütün herkes çok hoşuna gidiyor. Çocuklar olsun, insanlar olsun. Fotoğraf çekmek istiyorlar.
Evet.
İşte bundan dolayı ben bir rahat üç dört kere ön kaputu düzelttir, boyasız göçük düzeltme yaptım.
Üstüne oturmaları, <laughs> yaslanmaları, evet.
<laughs> Evet. Yaslanıp fotoğraf çekmelerinden falan.
Güzel.
Ya biz de hani o zamanlardan geçtiğimiz için hani Ne yapalım diyoruz.
Hı.
Hani seviyorlar, ediyorlar.
Evet.
Araçla alakalı bir e, öyle sevgiyle yaklaşıp da hep bir muhabbet içinde olduklarından dolayı da ben de çok hoşnut oluyorum. Yani hadi gel diyorum, bir tur atalım istersen diyorum. Küçük kardeşlerimiz oluyor. Onlar ara sıra binmek istiyorlar. Çok meraklı oluyorlar. Ya biz de çocukluğumuzdan beri Hızlı ve Öfkeli olsun.
Evet.
Araba, araba Cars olsun. Ondan sonra e, Baby Driver olsun. Bu tarz hep şeylerle büyüdüğümüz için, e, filmlerle büyüdüğümüz için bizde de böyle bir şey nasipti. Ya şey istiyorduk yani. Nasip oldu.
Evet. Ya bu his olayını şöyle ben kendimle özetleyeyim.
Hamdolsun.
Bende R X sekiz hayranlığı var. Geçmiş dönemde farklı modeller kullandık.
Çok bambaşka bir şey.
Ama nedenini bilmediğim bir şekilde, aslında bir filmde de görmedik ama R X sekiz beni çok çekti. Özellikle R üç kasa. Onunla kıyaslayacak olursan biraz çıtır benzerlik de var ya. Ne söylemek istersin?
İkisinin de aerodinamisi bambaşka. Yani şimdi viraja giriyoruz. Yani viraja girerken bile aracın sendeyim demesi çok e, hoşnut veriyor insana.
O güveni veriyor, evet.
Yani o güveni veriyor. Ben buraya kafadan girerim dedirtiyor M X beş.
Evet.
R X sekiz de aynı şekilde. Hatta şöyle bir laf var. R X sekizin kasası iki C Z motorunun kendisi.
Tamam, bizim de çok detaya girmeden <laughs> planlarımızdan birisi.
<laughs> İnşallah abi.
Nasip olursa bize de, e, yani izleyici kardeşlerimiz bilir, ben çok görünmeyi tercih etmiyorum videolarda ama göründüğüm her videoda bir R X sekiz olayımız oluyor.
Abi R X sekiz rotary motor.
İkisi de Mazda araç.
Mazda'nın şeyi yani.
Kardeşler.
Aynen kalbi. Rotary Mazda.
Evet.
Onun zaten e, popüler olmasının sebebi Wankel motoru.
Doğru. Peki unutamadığın bir yanı var mı? Birçok anın vardır ama bizimle paylaşmak istediğin.
E, kötü mü iyi mi?
Bir, bir, bir kötü diyelim.
<laughs> Tamam o zaman.
<laughs>
E, iyiden başlayayım o zaman abi.
Tamam.
Bu arabayı ilk aldığım zamanlar işte çok fazla bir rağbetin olması, insanların e, gelip seninle sohbet etmesi, e, seni ben bu arabayı da birazcık da hani modifiye ettikten sonra da efendime söyleyeyim R S yedi, R sekiz, R sekiz sahibi adamların, Rolls Royce sahibi insanların işte İstinye'ye gittiğimde, Fişekhane'ye gittiğimde hani beni şey kategorisine koyması.
Evet. Hı hı. Evet.
Yani yani ha, aynen üst klas gibi gösteriyor araba ve şunu sev.
O üst klas. Evet.
Onlar da hani zamanında böyle hani arabayı bilerek almışlar ki öyle bir muhabbet açıyor.
Hı hı.
Arabayı çok güzel yapmış. Araba çok güzel olmuş.
Gerçekten güzel emek var.
Stoğu böyle değildi.
Hı hı.
Gerçekten bu arabayı ısındırtır. Yani arabaya benim bir şey katıp o kattığım şeyde de insanların da arabayı hani e, kötü yapmamışsın, güzel yapmışsın, güzel emek kastım, e, halletmişsin demesi beni mutlu ediyor.
Evet.
İnsanların aynı şekilde böyle hani bir sohbeti, ondan sonra keyifli dakikalar geçirmek. O güzel.
Kötü olarak anı çok girmek istemiyorum ama.
Anı kötü olarak abi ehliyeti bayağı bir kez verdim.
Bayağı.
Ee, bayağı bir kez verdim hem de. Arabayla arkadan itişi olması suretinde.
Hı hı.
En sonki ehliyetimde daha bir hafta oldu alalı. <laughs> Aldım geldik çekiyoruz arabayı.
Ah, eyvallah. <laughs> Çok daha özel hissettim tamam.
<laughs> Caddebostan'da artık tanındık polisler sayesinde. Şeyma amirime de buradan selamlar. Çok artık her gittiğimde sen gene mi geldin?
Amirim, sizi çok seviyoruz.
<laughs> Sohbet muhabbeti.
<laughs>
Yani bu sefer bağlayacağım gibi şeyleri çok olmaya başladı. Sohbeti onlarla da.
Ya aslında e, memurlarımız da çok kıymetli. Onlar da işlerini yapıyorlar.
Tabii.
Tabii ki her meslekte, her cumhuriyette, her krallıkta mesleğini iyi ya da kötü icra eden insanlar da var. Allah iyi insanlarla karşılaştırsın hepimizi.
Tamam.
Onları da bizleri de. E, kalbimiz temiz, güzel insanlarız. Gönül ister ki iyi insanlar biraz ayrıcalık tanınsın. Ama kurallar herkes için var.
Eyvallah. Tabii ki.
Allah devletimizin personellerine zarar vermesin diyelim.
Amin. Bu arabayla kötü anım, İller arası seyahat ederken belli bir yerde yağmur başlamış önümde.
Tamam.
Ben de göremiyorum hani şey olduğundan dolayı, karanlıktı, akşam vaktiydi.
Evet.
yüz seksenle gidiyorum. Önümde de bir araç var. Araçlar frenledi falan. Ben de kurudan ıslağa geçince scuba drive mıydı?
Çok etkili. Evet.
Ee, öyle bir mevzu var, suya kapılma.
Hı hı.
Ona kapıldım abi yüz seksenle giderken.
Çok büyük tehlike.
Frene bassam spin atacağım.
Evet.
Direksiyonu öyle bir tuttum ki artık yani böyle e, kendimi sağa attım.
Hı hı.
İki şey, e, ikinci ve üçüncü şeritte, dört şeritte otobanda kaya kaya zar zor zapt ettim. Orada çok korktum. Yani hatta sağa çektim, dörtleri yaktım.
Hı hı.
Orada çok fena bir anım var. Çok kötü bir anım oldu.
Allah korumuş diyelim ya.
Aynen.
Vallahi Allah beterinden de korusun. Hiç istemeyiz bu tarz şeyler.
O konuda evet.
Hani bazen elde olmayan şeyler de olabiliyor. Doğa da maalesef bazı şeyleri tetikliyor olabiliyor. Ben hissiyattan bahsetmek istiyorum. Ee, ilk defa M X beşe biniyorum. İlk, ilk defa bir Roadstar araca biniyorum. Yerle sanki yerin üstünde oturuyormuşum gibi bir hissiyat var.
Abi <laughs>
Yani yerle bir bütünleşme söz konusu. O bütünleşmeden sonra da e, gaz tepkimeleri de aracın çok güzel, hoşuma gitti.
as aslında bir stokla bir şey karşılaştırma imkanımız olsaydı bizimki beş santim daha aşağıda güçlendirilmiş e, arka ve ön yol tutuşu için e, ayrıyetten after olarak aldığım şeyler var, modifikasyonlarım var.
Hmm. Evet.
Bundan dolayı araba şey abi, e, sen söyle, yolu daha iyi tutsun diye çok sert oldu.
Evet.
İndiğim, birlikte konuşurken de bir arabayı sallamıştık ya, sallanıyor mu diye.
<laughs>
<laughs> Araba harbiden küt gibi duruyor.
Maşallah var gerçekten.
Allah razı olsun abi. Daha güzelleri inşallah izleyenlerimize.
Müsait bir yol yakaladık mı bir gaz oturalım.
Maşallah diyenlere. Oturalım abi.
Sesini de duymuş olalım. Geliyoruz. Dur abi. Gayet geçerli. Dışarıdaki araçların bakışları da gözümüzden kaçmadı diyelim.
Evet.
Peki bu aracı almasaydın demeyelim de kullandın, tecrübe ettin. Bundan sonraki süreçte bu arabayı artık yeter dediğin noktada neyle değiştirmek isterdin? Japon tabii. Konudan çıkmıyor. <laughs> Bir off the record konuşmamız oldu.
<laughs> Japon tabii. <laughs> Ya abi benim e, zaten var, Japon'un bir ruhu var.
Japonlar. Hı hı.
Harbiden Japon'un farklı bir şeyi var. Sen bunu Alman'a bin, Amerikan'a bin.
Hı hı.
Yani üf, araban olur.
Evet.
Ama Japon'da harbiden bir o Japon ruhunun simgesi sadece Japon arabalarında var.
Doğru.
Yani alabilsem hani, e, diyerek hani bir proje. Bundan sonra projeye girerdim.
Hı hı. Tabii. Keyfe gidiyor biraz.
Aynen S on dört alıp S on beş yapıp hani görünüm olarak, motor olarak da e, parçası hani birazcık bizi zorlasa da aynen R B, R B yirmi altı nasipse.
Güzel. Evet. Evet. R B. Güzel olur abi. İnşallah abi. Allah güzel gönlüne göre versin.
iki bin yirmi altı Japon Fest'te de inşallah onunla da geliriz belki abi.
Çok farklı şeyler düşünüyoruz.
Kim bilir.
İnşallah nasip olur. Ağırlar seni yine. Aracın tutulması güzel bu arada.
Çok fena tutuyor abi. A- arkadaki spoiler da e, gereksiz basıyor.
Hı hı.
Yani büyük yaptık birazcık aerodinami tutsun dedik de şey yapmıyor yani.
Yapıştırıyor.
Daha fazla güç lazım.
Turbolamayı düşünüyor musun?
Abi işte kuzenim var benim, abim.
Evet. <laughs>
Bir videoda onunla çekmiştik.
Doğru. Sinan abimizin videosunda evet.
E, aynen Sinan abiye de oradan selam olsun buradan.
Selamlar Sinan abi.
Ee, mesela abi turbo arabada ne istediğin var.
Evet.
Bu motorda ne istiyorsun? Ama ben onu değil. Ben daha böyle tıslamalı, hapşurmalı.
Sen keyif adamısın ya.
Birazcık hani beni sanayide o hem uğraştırsın hem de sağlam basayım şekli olduğu için ee, galiba ben bir swaplamayı düşünürdüm.
Evet. Sen keyif adamısın. Hayırlısı bakalım.
Swaplayacağım da konuştuğumuz işte abi <laughs> iki sıfır alüminyum bloklu bir motor olabilir.
<laughs> Güzel.
O da sürpriz olsun swaplarsak.
Dış modifika-, e, dış modifikasyonla ilgili bir çalışma söz konusu. O da sürpriz olsun. Ona da girmeyelim.
Aynen. Evet.
Nasip olursa bittikten sonra bir Ankara'da hareket yaparız.
İnşallah abi.
O zaman kapanışı yapalım abi. Ev sahibi olarak misafirlikten ev sahibine geçtin artık.
Yapalım abi. <laughs> Eyvallah.
Arkadaşlarımızla paylaşmak istediğim bir şey varsa alabiliriz.
Yani inşallah bütün herkes, bütün gençler e, zamanımız düzeldiğinde istedikleri her araca sahip olabilirler. Çünkü şu durumda gerçekten böyle araçlara sahip olup e, kullanabilmek ve yürütmek her şeyiyle dahil.
Evet. Biraz rüya gibi.
Aynen biraz rüya gibi oluyor. Allah herkese gönlündekini nasip eder inşallah. Daha güzelleri izleyicilerimizin olur.
Amin.
Biz de onları böyle gördükçe biz daha çok mutlu oluruz.
Kesinlikle. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.